Şu anda Venlo şehrindeyiz. Venlo, Hollanda'nın en doğusundaki şehirlerinden bir tanesi. 2 kilometre sonrası Almanya. Burada çok ilginç, 32 yıldır başarılı bir iş adamımız var. Nesi mi ilginç? Özellikle şirketleri bir çatı altında toplamasıyla, diğer yaptığı işlerle. Önce gelin bir dolaşalım, sonra kendisiyle röportaj yapalım. Hadi bakalım. Bizi böyle referans ederek karşılayan bir heykel. Ve içeriye giriyoruz. Geniş bir salon. İlk bakışta ne olduğu belli değil ama burada üniteler var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane ünite var. Bu ünitelerin hepsi birer şirket. Ve gençler, inşaat sektöründe kendini göstermek isteyen gençlere bu iş adamımız, adını söyleyeyim hadi, Murat Ateşalp böyle bir imkan vermiş. Birisi çatı yapıyor, birisi güneş enerjisi yapıyor, birisi inşaat sektörünün başka kısımlarını yapıyor. Ama bu fikir nasıl doğdu? Bu gençler burada ne yapıyorlar? Hangi sektörde faaliyet gösteriyorlar? Ve Murat Ateşalp'ı tanıyacağımız söyleşi için hadi sevgili Zeki, hadi Oğuz. Sevgili Murat, merhaba.
Merhaba.
Yine bir farklı bir sektörde seni gördük. 32 yıldır başarılı bir iş adamısın. Daha önce seni tanıttık ama şu anda gördüklerimiz 8-10 tane farklı sektörlerin bir çatı altında olması bizim ilgimizi çekti ve geldik sana soralım dedik. Nedir bu şirketler? Bu gençlere bu imkanlar?
Evet, bu gördüğünüz gibi çok güzel bir ofis açtım diyebilirim. Bunu gençlere dönerek yaptım. Şimdi bu farklı bir sektör. Yani şu anda gündemde olan bir sektör. Verduurzaamheid dedikleri. Şimdi evlerin üstünde çatısında olan bu güneş enerjisi şirketi var gençlerin. Duvarlara yaptıkları izolasyonu, ondan sonra yani bütün inşaat sektörüne ilgili olan çok şeyde burada gençlere yaptığımız, açtığım ofisler.
İnşaat sektörüyle ilgili her şey var. Ofis. Ama şimdi ofis dediğimiz zaman insanlar dört duvar arasına girer, kimse kimseyi görmezdi. Buranın çok güzel bir özelliği var. Herkes birbirini görebiliyor.
Aynen, aynen.
Ortada bir tane tenis masası, bir langırt masası.
Ya şimdi ben onu özellikle yaptım. Hepsi birbirine bağlı olsun diye. Yani hepsi birbirine yardım etsin diye. Dediğim gibi birisi çatısını yapıyor, biri penceresini yapıyor. Birisi kapısını yapıyor. Onların hepsini bir araya getirdim. Ve gördüğün gibi buraya da bir ofis açtım. Bir toplantı masası yaptırdım yani burada hep birlikte bir toplantı yapsınlar diye.
Şimdi bu böyle bir oluşum daha önce var mıydı? Şimdi biliyoruz gökdelenlerde, işte iş anlarında falan herkes ofisini alıyor ayrı ayrı. Ama böyle bir salonda ayrı ayrı bir...
Vardır da benim bildiğim yoktur ama ben bunu bir yerde düşündüm.
Şunu söylemek istiyorum. Bunda da bir öncüsünüz, ilksiniz yani.
Türkler olarak olabilir yani. Ama Bu çok iyi bir faydalı olacağını düşünüyorum. Bütün gençleri bir araya toplayıp hepsi
Hem yalnızlık hissinden kurtulurlar. Birbirine merhaba nasılsın derler. Yani
hem o da hem de birbirlerine karşı saygılı oldukları zaman birbirlerinden de iş vereceklerini düşünüyorum. 6 kişilerde şu anda 18 kişi oldu. Yani bayağı hızlı şekilde gelişiyorlar.
bence bu trend olur bence. Bunu da daha çoğu şeyin markası sizde olduğu gibi bunun da markası sizde olacak.
Ya gerçekten de öyle olacak bence de. Evet, bu çok güzel bir şey. Ben de bunu böyle düşündüm. Özellikle gençler için düşündüm.
Murat Ateşalp'i tanıttık. 32 yıldır Venlo'da Türk iş adamlarının gururu, daha doğrusu Avrupalı Türk'ün gururu bir iş adamımızsın.
Teşekkür ederim.
Sosyal medyada, televizyonlarda, gazetelerde röportajlarını okuduk, biliyoruz. Biraz senden bahsedelim çünkü karnımız acıktı. Bu akşam biz buraya başka bir şey için geldik.
Evet. Öncelikle geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Bildiğiniz gibi işte ben de her zamanki gibi koşturmak peşindeyim.
Ama 32 yıldır hep çıtayı yükselterek.
Evet. Evet ama durmak yok. Durmak.
Neyle uğraşıyorsunuz? Hani ilk defa sizi görenler için.
Araba toptancı yerim var. O şu anda biraz araba sektörü biraz zor. Ama bunun dışında sizden önce de paylaşmıştım. İnşaat sektöründe bayağı bir yoğunum. Güzel yerler yaptırdım, yapıyorum. Şu anda yine bir yere temelini attım.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Onun peşindeyim yani.
Sen bir de ahde vefayı seven bir arkadaşsın. Hani Rabbena hep bana değil diye. Bu akşam biz buraya karnımız aç iftara geldik.
Evet.
Öyle bir iftar verdin ki ben bugün bir iftar yazısı yazdım. Protokol iftarları, bilmem ne iftarları ama bu gerçekten bir Anadolu çocuğunun yüreğinden gelen bir iftar. Nasıl olacak? Daha kimse yok. Kimler gelecek?
Çok sevdiğim, değer verdiğim arkadaşlarımı çağırdım.
Ben diyorum ki karnımız acıktı. Zeki önce şu masayı bir göstersin kimler gelmiş. Hatta bu röportajı yarım bırakmıyoruz. Onlara senin hakkında ne düşündüğünü soracağız. Kaç yıldır tanıdık. Murat Ateşalp hakkında ne düşünür bilmiyoruz ama Sivas'ın yiğit olanından sosyal kültürel faaliyetlerde bir numaralardan bir tanesi. Evet, sizi bir tanıyalım önce.
Evet, ben Göksel Soygüzel, Avrupa Sivaslılar Birliği Hollanda Başkanıyım. 45 yıldır Hollanda'da yaşıyorum ve 45 yıldır da Limburg bölgesinde yaşıyorum. Murat Ateşalp'ı yaklaşık 30 yıldır tanıyorum. Yani cesaretli, girişimci, teşvikçi bir iş adamı olarak da ben onu görüyorum yani. Çünkü daha önce işte yine otomobil sektöründeydi. Ondan sonra şu an emlak işleriyle uğraşıyor. Yeni yerler alıyor, yaptırıyor ve gençleri teşvik ediyor yatırım yapmaları için, iş kurmaları için. Şu an hatta bulunduğumuz yeri de şöyle değil.
Biz de yeni görüyoruz burayı.
Evet, tabii bu iftarda beraber organize ettik, ayarladık sağ olsun. İşte dedim ki küçük çapta ilk kez değil mi bunu yapıyoruz ama dedim, bunu dedim geleneksel hale getireceğiz dedim.
Evet, sevgili Murat Ateşalp'ın şimdi de özel ve güzel dostlarından birisi var. Benim de çok sevdiğim, adıyla değil Efem diye hitap ettiğim Mehmet Keskin burada. Mehmet hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bu akşam özel ve güzel bir iftar söz konusu.
Evet.
Önce seni bir tanıyalım.
İsmim Mehmet Keskin. Hollanda'da sigorta ve banka dünyasında assurantie kantoor dediğimiz acentelik yapıyorum. Bu sene 22. yılım.
Bu akşam da Murat Bey'in nazik daveti üzerine dostlarla bir iftar yapacağımızı söyledi. Sizle de karşılaştık. Benim için sürpriz oldu yani. Yani kendi çabasıyla güzel bir işler yapmış. Mesela buraya iş adamlarını kiralıyor. Küçük ölçekli iş adamlarını. Ve diğer binaları var. Onları zaman zaman bilirim. Onları şey yapıyor ve kendisiyle barışık ve başarılı bir iş adamı.
Evet, bir başka dostu Murat Ateşalp'in Mustafa Özcan. Mustafa Özcan kim? Önce bu sorunun cevabını alalım. Sonra da Murat Ateşalp hakkında Mustafa Özcan ne düşünüyor?
Amersfoort'tan geliyorum. Uzun yıllar Hollanda'da 41 yılı devirmiş, her alanda faaliyet göstermiş. Şu anda kendi şirketinde danışmanlık yapar. Onun dışında Murat Ateş'i kişi olarak ve iş adamı olarak çok saydığım, sevdiğim, onun için 150 kilometreden buraya davetine, ziyarete geldik.
Evet, şu anda da bir hanımefendi var yanımızda. O da Murat Ateşalp'in özel dostlarından birisi. Bakalım kim ve Murat Ateşalp hakkında ne diyecek? Evet.
Tekrar.
Ben Aynur Gülçakır, Hollanda Beyaz Ay Derneği Başkanıyım ve burada olmaktan gerçekten mutluluk duyuyorum. Murat Ateşalp kimdir diye sorusuna gelirsek eğer, Murat Ateşalp işini çok iyi bilen, çok iyi bir iş adamı, iş insanı ve iyi bir hemşerim.
Ben Tarık Saki, Your Lawyer hukuk firmam var Rotterdam'da. Hukukçuyum. Ayrıca Horeca Bond Nederland Başkanıyım. Hani bu Otel, Restoran ve Kafeteryalar Derneği. O minvalde buradayım. Lakin Murat Bey bizim kadim dostumuz. Çalışkan, azimli ve bu Hollanda'daki iş dünyasına renk katan renkli bir sima ayrıca. Gerek emlak sektöründe ve şu anda da bazı güzel projeleri var. Hani o bağlamda da Murat abiye canı gönülden başarılar diliyorum. Kendisi yine o yapacağı yeni projelerde de kendini ispat edeceğinden eminim.
Evet, bu özel iftarın başka bir özel konuğu var. Çünkü yaptığı iş çok özel. Önce kendisini tanıyalım, sonra niye burada Murat Ateşalp hakkında bakalım sevgili Bekir ne diyecek? Evet Bekir.
Merhabalar. Bekir Atalan ben. Çiğ köftem Hollanda Mas Franchise'larla uğraşıyorum.
Kaç şube var?
Kendimize ait 7 şubemiz var. Hollanda toplamda 23 şubemiz var. Güzel bir dostluğumuz var. Kendisinden de zaten belli bir şeyler akıl fikir danıştığım bir abimdir. Yani bazen olur konuşuruz, ederiz ve akıl fikir danışırım. O da bana yol gösterir böyle böyle. O yönden de hani hem önde giden iş adamlarımızdan hem de yani örnek bir abimdir.
Örnek. O zaman çiğ köfte olsun mu olmasın mı diye size danışmadığına göre bu akşam siz bile o gözle bakın. Bir yiyelim şu yemeği.
Aynen, aynen.
Karınlar acıktı.
Aynen. Karınlar acıktı ve iftarımıza doğru gidelim.
Hadi sevgili Bekir, hadi sevgili Zeki, iftar.
Amin. Allah'ım senin rızanla orucumuzu tuttuk. Senin verdiğin rızıkla iftarımızı açıyoruz. Sofralarımıza bereket, geçmişlerimize rahmet, yiyenlere afiyet. Hürmetül Fatiha.
Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Beni çok gururlandırdınız. Bu güzel akşam için davet ettin. Geldiğinizde de çok çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.